Değerli izleyicilerimiz, kuruluşun şehri, kurtuluşun şehri Bilecik'teyiz. Kızıldamlar diye bir köyümüz var. Türkiye'nin en kaliteli kabakları burada yetişir dediler. Bu gördüğünüz delikanlılar da bugün kabak güzelliği yarışmasına katıldılar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
seksen yedi.
seksen yedi. İsim ne abi?
Tahsin Sözkesen.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
doksan bir.
İsim ne abi?
Mustafa Kök.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
doksan.
İsim ne abi?
Mustafa Saral.
Maşallahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne abi?
İskender Üner.
Yaş kaç abi?
seksen beş.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
yetmiş beş.
yetmiş beş. yetmiş beşten büyüksün sen, seksen beşti. Baktın onlar doksan deyince, doksan deyince seksen beş.
Bir belki daha küçük olabilir, olabilir. Biraz daha aşağı, biraz daha aşağı.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
seksen üç.
seksen üç. İsim ne abi?
Hikmet Öztürk.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Yaş kaç abi?
seksen.
seksen. Bir kere burada seksenden aşağı yok. Abi şimdi sana göre birinci kabak hangisi olması lazım? Şuraya bir bak abi.
Selçuk.
Sen dokuz numara dedin. Sen abi? Sana göre
Ben de on diyeceğim bak. Bu da dokuz numara.
on diyeceğim diyor. Sana göre abi? dokuz numara. Bir dakika. İki tane dokuz oldu. Abi sana göre en güzel kabak. Siz şimdi bu işin profesörüsünüz. Onun için size soruyorum.
Altı numara.
altı numara. İki tane dokuz var. Bir tane on var, bir altı numara var. Abi baktın.
Benim beş numara.
beş numara. beş numara derece yapmıştı zaten herhalde. Kaç numara abi?
Altı.
altı numara.
on iki.
on iki. Şimdi abi dokuz, beş ve altı. Doğru mu abi? Sen on numara mı diyorsun? En büyük yaşlı sensin. on numara kabak on numara diyorsun. Eyvallah abi. Ben de şimdi bir soru soruyorum abi. Bilecik'in ilçelerini sayalım Mustafa abi.
Sayalım. Bozuk.
Evet.
O- Osmaneli.
Evet.
Söğüt.
Evet.
Gölpazarı.
Evet.
Pazar yeri.
Evet.
Güzel.
Başka yok herhalde.
Olsa ne? Olmasa ne? Sen saydın mı?
<laughs> Saydım.
O zaman ne yaptık abi? Kış geldi. Bu güzel şapkayı ya giyeceğiz be.
Geleceğiz. Tamam, tabii ya.
Mustafa dayı şunu bir tak bir kere.
Ah.
Şöyle bir dursun. Öyle hiç çıkartma. Evet geldik. Nasılsın? İyisin abi.
Çok şükür abi.
Bilecik'in en meşhur tatlısı neyden yapılır?
Kabaktan.
Bildin mi abi? Ver abi. Bildin abi. Basit soru sorduk. Şunu alalım abi.
Üstüne giyiyorum.
Şu güzel üstüne mi giyelim? Tamam. Hop abi sende yalnız ne saç var öyle ya. Vallahi gözler, saçlar, ah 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 doksan yaşında. İsim neydi?
Tahsin Sözkesen.
Tahsin abi şöyle sıcacık bir alnından öpelim. Oh mis Tahsin abim benim. Abi Bilecik'in yanından, sağından, solundan iki tane il söyle bana.
Eskişehir, Bursa.
Evet. Bursa bitti abi. Ver abi. Ver abi. Eskişehir, Bursa dedi bitti. Ya yalnız sizin abi saçlar maşallah abi ya.
Oh maşallah abi. Böyle dursun abi. Yakıştı mı?
Hem nasıl yakıştı?
Ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi söylüyorum ya.
Bu sıradakilerin en yaşlısını sen söyle abi. Mustafa abi mi?
Mustafa.
Bildin abi. Ver abi. Bizde sorular kolay abi. Şöyle abiciğim. Seni de bir öpelim. Oh mis. Yalnız çok güzel gözüktünüz ha şapkalar. Abi leblebisiyle meşhur ilimiz neresidir?
Leblebi.
Pirinciyle meşhur ilimiz neresidir? Kuzu çevirmesi meşhurdur abi.
Bilemez ama.
Çorum abi.
Doğrudur, doğrudur ama
Evet abi gel abi. Oh abi. Selamünaleyküm. Abi bunu yengeme ördü.
Tabii ciddi söylüyorum.
Ciddi mi diyorsun ya? İsmi ne?
Fatma.
Fatma ablaya buradan bir selam söyleyelim.
O, o gitti.
Nereye gitti?
Öbür tarafa.
Öbür tarafa gittiyse az önce hocam dua yaptı. Dualarımız ulaşmıştı.
Tamam, tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Mekanı cennet olsun.
Tabii, tabii.
Kaç yıllık evliyken vefat etti?
yirmi beş.
elli beş yıllık evli. Niye gözlerin doldu? Ya niye doldu gözlerin? Gözlerin niye doldu ya? Fatma anne, haberdarsındır. Mekanın cennet olsun. Senin isim neydi abi? Hikmet abiyle inşallah cennette buluşursunuz. Dünyada cennet gibi yaşadınız inşallah ahiretinizde cennet. Hikmet abi ağlama ya. Ağlama. Fatma anneme de. Şöyle. Abi senin yaş hepsinden ufak.
İlhan Bayar seksen.
İlhan abi. seksen yedi. İlhan abi.
kırk beş oldu.
Saçlara bak İlhan abi. Abi bu saçlara neyle bakıyorsun?
Bir şeyler var.
Kabaklar herhalde güçlü.
Her sene kazığım usulü o sırayla.
Öyle mi? Ha usturaya vuruyorsun daha gür çıkıyor.
Evet o sıra. Daha güzel.
Daha gür çıkıyor.
Evet.
Eyvallah abi sana kırmızı kalmadı.
Olsun abi. Canı, canı sağ olsun abi.
Bundan veriyoruz. Şöyle seni de ortaya alalım o zaman. Şöyle bir poz verelim abi. Değerli dostlarımız Bilecik'te Kızıldamlar köyünde bugün kabak yarışması vardı. Arkada kabakların en güzelleri seçildi. Bu köyün, Bilecik'in, ülkemizin de en delikanlıları buradalar efendim. Şöyle güzel Türkiye şapkalarımızla bütün Türkiye'ye Bilecik'ten, kuruluşun ve kurtuluşun şehrinden bir el sallıyoruz abicim diyoruz. Yolumuza hep beraber inşallah devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, evet, söylüyoruz kuruluşun ve kurtuluşun şehri Bilecik'teyiz. Şu anda da bayrakların inmediği, ezanların dinmediği anlardayız. Öğle ezanı okunuyor. Ama kabak yarışmasında birinci olan abim geldi. Abim aynı zamanda dedi ki ben sadece kabağı yetiştirmede birinci olmam. Kabağı dedi yaklaşık olarak dedi bir buçuk saat şu şekilde dedi dik bir şekilde tutarak da dedi birinci olurum dedi. Abi alalım birinci olan kabağı. Ne oldu abi? Yedi numara abi. Nasıl oldu abi?
Çok güzel oldu.
Hadi abi. Bir dakika.
Şimdi hadi, hadi. Getir, getir.
Vallahi. Hadi gel.
Abi şimdi senin kabak nasıl birinci oldu abi?
Vallahi biraz okuduk üfledik herhalde yani.
Neye bakıyorlar peki abi? Yani kabağın e, çizgilerine, dilimine mi bakılıyor?
Dilimine. Aynen, aynen dilimine.
Yoksa dışındaki rengine mi bakılıyor?
Hem rengine hem güzel olan dilim.
Büyüklük ebatına mı bakılıyor? Ya da e, kesiliyor. Ne oldu abi dur. Buyur abi anlat abi. Ha. Anlat abi anlat. Al bunu al. Anlat abi ha. Anlat abi.
Hem ebat olsa hem dilim, hem dilimine,
Evet. Evet. Evet.
hem rengine, hem lezzetine, hem de kızıl damlar olmasına.
Evet. Ondan dolayı birinci abi. Bu peki kaç kilo abi? Tarttı mı buraya gelmeden önce?
Tartmadım.
Tartmadı.
Tartmadım ama bir otuz kilosu var herhalde.
Eyvallah var, otuz kilosu var abi.
Kilosu var.
Hadi bakalım indirelim şunu. Eyvallah diyoruz. İkinci nerede abi? Seninki hangisiydi abi?
on numara.
on numara abi. Al abi. Abi aldı bak. Getir bakalım abi.
Bu da çok ağırmış be.
Evet abi. Şimdi kabak on numara ama yarışmada iki numara oldu abi.
Vallahi bilmiyorum artık bunu jürinin şeyi o artık kar verdiği karar.
Her sene katılıyor musun abi? Hiç birincilik oldu mu?
Katılıyoruz tabii. Yok.
İlk defa mı derece yaptın?
İlk defa ilk derece yaptık.
Bundan sonra beklenti yükseldi abi.
<laughs> İnşallah birinci olacak tabii.
İnşallah.
Vallahi arasında karar veremediler. Dediler ki bir tanesini yapalım. İkisi de güzel dediler ya.
Öyle mi? Ha, ikisi de tam not aldı.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Üçüncü de aslında bütün kabaklar güzel.
Yani evet.
Hepsi güzel, hepsi güzel.
Aynen.
Kızıldamlar kabağının aroma olarak
Aynen.
Lezzet olarak
hepsi aynı lezzette.
Kestane.
Sadece ebat, çizim, şekil, göze daha hoş gelmesi
Aynen.
o kadar tabii.
açısından seçiliyor. Abi tebrik ediyoruz.
Arama olması, e, sert olması.
Başarılarınızın devamı. İşte olayın profesörü değerli dostlarımız. <laughs> Evet abi.
Aroma olması ve Kızıldamların havası, hava ikliminden dolayı e, kabağın sert olması, lezzetli olması.
Evet. Peki abi sen jü- jüri olsaydın birinci yine aynı kabak mı olurdu?
Kabak her yerde var. İkisine verirdim gene.
Yine aynı.
Aynı ikisine verirdim.
Eyvallah. Burada burada adalet terazisi de şaşmamış olur.
Bir de kabağın, kabağın bir de sapı da çok önemli yani.
Eyvallah. Orada neye bakıyorlar abi?
Kalınlığına bakıyorsun abi sapının.
Eyvallah.
Yani
Peki ne kadar sürede kuruyor abi bunlar? Yani ne kadar kestikten, hasattan sonra ne kadar sürede yapımı?
bir hafta on gün. Bir hafta, bir hafta on gün.
Bir hafta. Seninle tarlaya gideceğiz abi.
Tamam hadi İbrahim.
Beraber tarlaya gideceğiz diyoruz. Yolumuzu şimdi tarlaya düşürüyoruz efendim.